Çin çun çan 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 çin çan çun çan çin çin çun çan çan çin çan çun çan çin çin çan çun çin çan çan çin çin çan çan çun aç çun çan çin çun çin çan aç çan çun çin çun. Evet abinize delirdi artık canlı yayından sonra. Hepinize merhaba, bugün sizlerle P K X D'de açık Roblox demiyoruz dedim ya. Bugün sizlerle P K X D'de yeni gelen güncelleme tanışacaksa burada ne oluyor lan? Aa konuşup konuşamıyorum. Robot niye kızıyorsun? Ya niye kızıyorsun? <laughs> Tabii ki de tadilat yüzünden. Ya niye kızıyorsun ya? Öfkesi. Al ben de sana kızıyorum. Selam. Ha, ha, ha. Niye ses gelmiyor lan? Ses gelmiyormuş. Ses gelmiyor. Oha çok güzel çalıyor. Çan çun çun. Ay kıyafetler gelmiş güzelce. Dur şuradaki görevi yapayım da. Benim kamera eğilim kaymış bu arada, yeni fark ediyorum. Da ses kısık olsaymış daha iyi olacakmış. Konuşamıyorum ya. Hayır konuşabiliyorum ama kendim ses duyamıyorum. Duyamadıktan sonra da çok iki bin yirmi beş Çin Çin Çan Çun Çin Çun Çun mü? <coughs> Ölüyorum. Abi bu evi parayla satmıyorsun döverim seni. Elmas da satıyor, iyi. Elmas biriktirip alınır. İki ayaklı tavşan. Böyle bir bakalım. Burada bunun da kutusu. Oha güzel. Güzel ev. Bu ne? Ha. Bir şey olmadı. Ha. Güzel olmuş. Oha. Beğendim. Bu eve puanım on üzerinden dokuz. Elmaslı olmasaydı on olurdu. Beni uzaktan aldı. Telepatik güçleri var. Şimdi ma şimdi dükkana bakalım. Çince sürüm, Çince şey, Çin çan çun. Petlere bakalım. Yılan pepe. <laughs> Ama e, tavşan da güzelmiş ha. Şurada en beğendiklerim yılan ile tavşan. Onların evrimlerini asla yapmayacağım. Ama yapılmazsa isterse. Eğer bak bu da şey giydirmeli oyunsa bozulur bu sefer oyun. Artık böyle kaçmalı korkmalı oyunlar istiyorum bu arada. Tamam bakacağım. Bu arada yeni şey bu gelmişti. Coming soon. Açıyorum, bu sizin şansınıza be. O elli almış. Güzel. Ne? Günlük ödülünü al. Tamam. Ay yeni yılı. Bu Çinlilerin bir tane yılı vardı, o muydu?
Başlıyor. Başlıyorum. Üç kere bundan mı açacağız? Hayır, şöyle bir şey daha var. Dur konuşacağım seninle abi. Şimdi Çinlerin bir tane yeni yeri var zaten o. Çinlerin yeni yerini biliyorsunuz. Ay yeni yeri miydi? Çin yeni yeri miydi? Neydi? Öyle bir yer. Bu arada oyuna da girelim. Ondan sonra eşyalara bakalım. Ses değişti lan. Oğlum çok güzel olmuş lan. Ay işin içine Çin girince niye bu kadar güzel oluyor lan? Çin'in yemekleri kötü ama kendi o kendi duruşu güzel. Görünümü güzel. Ulan Çin'in yem... Ben ne anlatıyorum lan? Neyse. Çin'in böyle yeni Allah'ım Çin. Aa, China şey gelmiş. Şurada bir şey var bakalım. Oo, kıyafetlere de bakacağız yakında. Ee, parayı biriktirmeyi düşünüyorum bu sene. İnşallah biriktiririm. Sonra kıyafetler almayı düşünüyorum. Niye kızlar var hep ya? Ben tek kaldım. <laughs> Erkek olarak tek kaldım bu arada. Bakayım. Abi erkeğin yüz tipini beğenmedim de kıyafetler güzelmiş. Neyse daha onlar da siyah ile beyaz demiş. Tamam, ben bunu burada bulamam. Hemen ten rengimizi beyaz yaparım. Yok lan. Şöyle yapayım da bari. Şuraya gidiyoruz. Bunun kuralı budur. Maske böyle mantıklı buldum. Bu kadar Çin yanında da şöyle balon ablama falan bir şey olsaymış keşke ya. Şöyle. Yok, kız olmayacağım. Hangi erkek şu siyah var mı? Siyah yok ya. Beyaz beyaz da yok. O zaman siyah olan bir erkek saçı alırım. Şunu alırım. Ben şunu değiştireyim. Çünkü oyalamak istemiyorum. Eee yüz be. Ben ne diyordum lan en son? He tamam. Diyeceğim şeyi unuttum lan. Ya diyeceğim şeyi unuttum hakikaten. Siyah ile beyazı nasıl yapabilirim? Kıyafet olarak altımı beyaz üstümü siyah mı yapsam? Şapkalardan beyaz bir tane şapka bulunur. Şu şapka güzel. Eee ne diyordum ben ya? P K X şu Çin yeri var ya arkadaşlar, Çin yeri. Çan çun çin çin. Çun çan çun çun çin çin çin. Çinli yıl. Çin Çin Çinler. Kinler. Lan niye beyaz kıyafet yok? Ana beyaz renk olarak sadece bu var lan. O zaman siyah yapayım ben de. Buradan siyah al. Hızlıdan siyah al. Tamam. Altımı ve ayakkabımı seçmezsem sonra da elenirim. Eleneyim mi? Elenmeyeceğim, elenmeyeceğim, elenmeyeceğim. Daha sonra bakacağım demiştim. He. Aldım değiştirme. Al. Ayakkabıyı da alayım gel. Hayır, hayır ayakkabı.
Hayır. Hayır. Çıktın ya. Ay kız güzel yapmış. Ben konuşacağım konuşamıyorum ki neyse. Ne diyecektim? He. Şu Çinlilerin yeni yılı var ya. Artık ne diyorlardı ona? Çin yılı mıydı? Ay yılı mıydı? Gün, gün yılı mıydı? Artık ne diyorlarsa artık Çinliler. He işte Çinlilerin Çinlilerin ayakkabılar ne ya? Şşş, bu ne lan? Beğenmedim. İki yıl hatta bir yıldır. Ayakkabıların arasında sarı var. Saçları saymıyorum bir de. Ben ayakkabıyı seçemedim ya. Ona takılacağım şimdi. Aa ben de. Güzel. Ya şu Çinlilerin yılı var ya, bunu beğenmedim. Bunu puan vermiyorum. Buna puan vermeyeceğim. Şimdi Çinlilerin yılı... Çinlilerin yeni yılı var ya arkadaşlar. Şu yeni yıl. Onun şeyini yapmışlar yani Çinlilerin yeni yılı. Ama işte Çin'den de oyuncu toplamak. Ya amaçlar bu işte. Ama Çinlilerin yeni yılı da böyle ne bileyim. Bizimkiler olsa mesela yirmi dokuz Ekim var, bilmem ne var. Onu şey yapmıyorlar. Şey yapmıyorlar. Direkt Çinlilerin yeni yılını falan bilmem nelere falan. Hadi anlam Cadılar Bayramı'nı da Noel'i de ortak bir yıl diye. Açta üçüncü mü? Aynı puanı buna bana verdin işte. Kesin bir ikisi vermiştir. Anladınız siz arkadaşlar. Ben konuşursam daha çok şey konuşamayacağım. Ee, bir de şey hediyelere bakacağım. Geç artık. Bu arada karakterimi değiştireyim mi ki? Değiştireyim arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Bu ne lan? Bunu verdim. Bunu verdim. Tamam. Ha, pantolon etek. Kıyafeti tek taraflı yapmış da pantolonu şey. Ana bu ne? Ben bunu alırım arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey benziyor. Ev eşyaları geldim yine. Şöyle bakalım hemen eşyalara. Şimdi şöyle bir şey yenilerden. Yenilerden şu ne? Mesela şu hesap maske miymiş? Mesela beş yüz su varmış erkek. Bu güzelmiş aslında arkadaşlar. Bu ne? İstenirse bunlardan alırım arkadaşlar. Ay yeni yılı olarak geçiyormuş. Lan çık çıkmayacağım. Ay yeni yılı olarak geçiyormuş. Hmm. Peki yeni bir ev geldi mi ki acaba?
Şöyle bir bakalım. Yeni araba, yeni araç falan. Kendi evimize doğru gidelim. Abi şu ne? Bu su balonu. Ya ben mantıklı oyunlar bulmanızı istiyorum. Ben mantıklı oyun düşünürdüm yani. Şu, bu ne yani şey? Bu ne yani kıyafet değiştirme falan. Hep aynı şeyler. Bu da koku, kokulu ev. Gerçek adını söylemeyeceğim. Üç katlıymış falan. <laughs> Üç katlı olsa daha kötü olurdu. Elmastan ev alır mıyım ki? Ya ben para şu evleri almam bak. Şu en sondaki şu evleri almam. Ama elmaslı evleri düşünebilirim. Zaten düşünemem. Ama ya yine ev için elmas da biriktiririm. Motorla gideyim de. Ulan bir tane araç vardır abi. Daha başka araç da vermediler ya. Helal olsun onlara. Bak şu oyunda en güzel oyununu tam yılbaşında bir şey bulamamışsınızdır. Tamam okeyim de yeni içinde şu uçan balonları yakalama falan bir şey olsaymış keşke. Acaba bunda kutura var mı diğer sezonlardaki gibi de yoktur herhalde. Ya ben iyi şu arabadan ya. E ne yapabilirim, bu oyunu oynayamam. Oynamam da daha doğrusu. Neden oynayayım? Japon arkadaş gibi. Oynamam. Hadi bir hediyesine bakalım. Evet arkadaşlar hop. yirmi beş para verdi. Bakalım neler verebiliyorlarmış. Bileti saymıyorum. Paraları saymıyorum. Şunları veriyormuş. Bu arada şu par sekiz yüz elli beş para da iyi paraymış ha. Ama buna para kötü para diyenler milyonerdir herhalde. Vallahi güzel arkadaşlar. Bir de bu elmasla süsleyenler neymiş? Bak. Ah! Elmasın işlerine de bakacağım. Elmasın işlerine de bakacağım arkadaşlar. Bakacağım. Bakacağım. Ben bu Jenny'i de sevdim ha eşyalarını. En son ne diyordum arkadaşlar? Ha. Abi bayağı bu teklifleri alınır bak sizden söylemesi. Ben bu teklifleri alırım. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu diye iyi bir izlenim sayısı, iyi bir güzellik gelirse o eşyaları almaya çalışırım arkadaşlar. Ben bir şekilde oynarım oyunu. Para kasayım. Ama siz istemezse şeyse de şey. Eşyaların hepsini almayacağım zaten. Ama videonun amacı su.
Şimdi şöyle bir şey, ben oyunu iyi tanıtamıyorum canlı şeyleri falan da. Burada ödül sistemi gelmiş arkadaşlar. Yeni yıl ödül sistemi galiba. İşte bak. Burada işte sekiz ay sonra bunu alabilirsin sekiz gün. Bunu alabilirsin üç gün. üçüncü gün. dördüncü gün bunu, beşinci gün bunları. X eksi artıyor işte. yedinci günü bence almanızı ip çekelim. Hatta yedinci günde de oyuna girin. Çünkü yedinci günde galiba pet veyahut da bir şey verecek. Bu ne? Ve doing. Doing. Ama güzel şarkı çalıyor arkadaşlar. Bu ne? Aa bu ne? Dur. Bu çok minik bir şey. Bilmediğin şey. Abi senin yüzüne ne oldu lan? Diğer video böyle değildi galiba. Galiba böyle bir şey değildi de neyse. Bir yere gitti adam. Neyse oyuna gidince bakarım ben buna arkadaşlar. Videona falan bakarım ben arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, şöyle bir şey yapalım. Galiba adamın yüzünü yaralamış bu. Dikişlerine göre. Bakalım. Bu minik yıldız çok kıy, kıpır kıpır yerinde durmuyor. Sanırım dünya öğrenmeye çalışıyor. Ne olduğunu biliyor mu? Bence bu da var ya, sizin gibi arkadaş olmak istiyor. Bir de robot sen de kızma artık. Bir şeye kızıyorsun, şurası denilmiş diye. Altı üstü toprak çıkmış, düzleşti verirsin bak. Robot da gelmiş, abisi orada çalışıyor, küçük robot da gel. Ben ne diyorum ya arkadaşlar, derttiniz lan beni. Ama bak ben şu evi alırım arkadaşlar. Elmas biriktirip ben bu evi alırım. Ve çıktım. Elmas biriktirip ben bu evi alacağım arkadaşlar. Kendime söz. Kendime dedim bu event bitmeden ya o eşyaları alacaksın ya da bu evi alacaksın. Ev gitmiyor da bir yere, hayırlısı bakalım. Ama eşya gidiyor. Bakayım neymiş. Böyle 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 efektler veriyormuş. Ben ev için şey yaparım. Elmas biriktirirsem ev için biriktiririm de neyse. Elmas için de ne gerekti tahmininiz göre? Görevler. Görevlerden de hangisiydi? Haftalık görevler. İkişer ikişer. Hesaplayalım. Yok olmaz. Ama ben kasmaya çalıştım arkadaşlar oyun video dışında. Ece Y T var. Ben niye her Y T dedim? Belki yataktır. Belki yamyam yatmayandır. Ama neyse. Neyse ben şu koltukta videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Orada orada ne var? Şurada parlayan ateşli bir şey var da hayır şuraya bakalım. Kendinize bakın, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Hocam bu nasıl böyle böyle büyümüş? Bence bir sıkıntı vardı neyse. Aa bir şey bastı. Ne? Hemen bakalım arkadaşlar. Normalde bakmayacaktım, video bitmişti de. Hadi oyuna girelim bakalım. Gir bakalım.
Ha, kutu bulmaca ama tek farkı. İyi tamam, ben videoyu durdururum o zaman arkadaşlar. İyi dedim de güzel oyun aslında. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.